Dostlarım, bugün sizlerle birlikte Gangster Vegas'ta öylesine bir video çekiyoruz. Bu arada adamım da bayağı hayvan gibi ha. Vallahi yani öylesine takılmalık bir video yaptım. Yeni gelen güncellemede olan skinleri göstereceğim bu videoda. Bu arabayı da bu arada yeni aldım. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Nitrosu da var ama nitrosu o kadar güçlü değil. Ama bayağı hızlı bir araba. Lan Allah senin belanı versin ya. Neyse. Bu adamla falan askeri bölgeye falan gideceğiz bir. Bakalım neler oluyor. Şimdi birazcık drift falan yapalım. Bakalım araba ne kadar güçlü, ne kadar hızlı. Bakıyoruz. Şu anda drift birazcık yavaş ama bayağı iyi. Bayağı güçlü. Güçlü bir araba. Bu arada adam da yani hayvan gibi. İçeridekine bakın bir. Üstünde de hologram hologram var arabanın. Bayağı güzel bir araba.
Sənin dediyin bu buraya deyil, yox lazım buradır, alınmır.
Allah bin belanı.
Sən uşaq nətər olacaq?
Neyse, bir askeri bölgeye gidip bir şeyler de yapmaya çalışırım.
Mən bəlkə
Bakalım ne yapacağız. Geldik arkadaşlar askeri bölgeye.
Bax, mən ona deyirsən, sən onun heyvan kimi deyirsən, ana pulluya elə.
Hemencecik içeriye bir dalalım. Dayı şöyle yandan geçirelim şöyle hızlı bir şekilde.
O onun alınır. Elə elə ki, azarın belə ay çox dedi, düşdü anam dedi, azarın
Allah belanı, 5 yıldızı çaktı şerefsiz. 5 yıldızı çaktı ama bu arabayı bunlar nah durdurdular. Allah belanı versin. Oha, tankı attık lan arabayla.
Mən demirəm, gəlib evlərdən, ana verib
Tankı fırlattık arabayla. Allah senin bin belanı versin. Şerefsiz, arabayı niye vuruyor? İyi ki paramız bol ha. Yoksa bu mallar bizi çiğ çiğ yer. Geber lan. Öldü mü o? Öldü mü lan şerefsiz? Ölmüş. Allah senin belanı versin. Şimdi dayı. Gelin lan buraya. Neredesiniz oğlum? Buraları da bir araştıralım ha. Bir ara gelip burayı bir araştırmak istiyorum. Askeri bölgenin içinde ne var ne yok. Ne boklar yiyor millet, bir bakacağım. Büyük ihtimal video, Allah belanı versin. Büyük ihtimal video bir 3-4 güne gelecek. Çünkü tembelliğim tuttu bildiğiniz gibi.
Cavab versən eləyəcəm.
Allah senin bin belanı versin.
Ha, bu da
Sen mi ben mi lan? Sen mi ben mi? Hayvan gibi zırhı var adamın ama Allah bin belasını. Ya vurmasanız da şerefsiz evlatları. Al lan şerefsiz. La oğlum bir patlamak bilmedi ya. Bin belanızı versin Allah sizin. İyi ki hızlı koşabiliyorum ha. O patla. Ayda bizim arabamız gitti lan burada. Arada bizim araba gitti ya. Şerefsiz ne gitti? Allah'ın ibne.
Değmiyor oğlum. Al. Gerizekalı. Hemen gidelim bir tarafa. Ganimet ne neyse boş verin. Oo, helikopter kardeşimiz de buradaymış. Ağzını burnunu kırdığımının helikopteri. Allah bin belasını versin, git lan.
Bir dənə o gəlsin, orada qalsın. Mən
Kalk ayağa oğlum. Küstüm oğlum artık.
Qorxu oldu.
Lan vurmasanıza.
Başını alan bir dənə
Gerizekalılara bak ya, ağzınızı burnunuzu kırdıklarım. Al lan.
Var yox, insanların gəlsin.
Hemen seni şuradan böyle bir alalım.
Bir dənə tərəfə gəlsin.
Kuyruğuna vurdum.
Xəbəri var mən söyləmədim.
Geberdi. Şerefsiz evladı. Oo, bayağı da iyi gözüküyorsa ha. Tipe bak hele, tipe tipe. Cehennemden kaçmış gibiyiz. Bayağı da hızlı koşuyor ha. Acaba arabadan hızlı koşuyor mudur lan? Yani bayağı hızlı. Yok lan, arabadan da hızlı değildir ama hayvan gibi hızlı. Bundan ilave birçok skin falan var. Bayağı yani gösterilecek bayağı bir şey var. Zırhlar falan. Onlara özel videolar çekeceğim.
Sizə balam.
Yani şu an cehennemde kaçmış gibiyiz.
Salam.
Onlara özel videolar çekeceğim ve bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Yox, amma orada xəstəlik
Ne var lan gerizekalı.
köpək söyləmiş.
Şimdilik bu karakterle video çekiyorum ve bayağı da güçlü bir karakter.
Səncə axşama qədər otu qoy.
Silah o kadar iyi olmasa da yine de iş görür.
Onda
Neler? Ne istiyorsunuz lan benden? Al seni şerefsiz, al. Al bunu da sen al. Ağzını burnunu kırdığımının ibnesi. Tanka binelim. Tank da maşallah kapıyla açılıyor. Kalk üstten bin arkadaş. Ben mi söyleyeceğim hepsini? Hemen dayı. Bunların ikisinin de ağzını burnunu kırdık. İlerleyelim. Tankta da teker var maşallah. Palet falan hiçbir şey yani, hiçbir şey umurunda değil. Gidelim dayı. Çıkıp kaçalım buradan. Yoksa bunlar bizim ebemizi aklayacak. Allah belanı versin. Tanka bak ya. Bakarsın tuğla gibi maşallah ama bir kayaya çarptı, ağzını burnunu bir yere götürdüğüm 10 takla attı. Yani. Lan bunlar kırılmıyor muydu lan? Yok yok, şey kırılıyordu. Şehrin içindekiler kırılıyordu böyle. Bunlar kırılmıyordu. Orada 5 yıldız ağzını burnunu sıçtı. Gidin lan bir buradan.
Gidelim çıkalım gidelim ya. Şerefsiz evlatlarına oyuncağı olduk ya. Gerizekalılar. Allah'ım mal. Yoldan çıktık yer. <laughs> Şöyle.
Takılacağım
Geber lan, bunlar da gidecek gibi tiplere benzemiyor ha. Neyse şurada videoyu bitireyim. Ağzını burnunu. Neyse arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamının gelmesi için de yorumlara yazabilirsiniz isteklerinizi. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Şunu da patlatayım da. Geber lan gerizekalı.